Arkadaşlar, Deren, ne yapıyorsun kızım? Kuşlara mama mı atıyorsun? Ama gel böyle, gel, bir şey yapmazlar. Bak burada bir sürü kuş var. Hadi at mamayı. Çok çok at Deren. Deren, çok çok at kızım. Evet, hadi yiyecekler. Çok at Deren. Bak şöyle ben... Aa, bir şey yapmıyor, bir şey yapmıyor. Korkma. Deren korkma kızım. Bak yiyorlar, gördün mü? Gel. Korkmuyorlar. Korkma Deren, korkma. Onlar mama yemeye geliyor. Gel bak. At at at, bak böyle. Bak ben alayım. Alayım. Bak. Gelin kuşlar, gelin. Bak attım, gördün mü? Hepsi oraya gitti Deren. Bak Deren hepsi yiyor. Korkma korkma, gel. Kuşların içine gel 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 gel. Gel. Bakın çocuklar. Ben de, bana da ver biraz. Bak böyle at, hepsi gelsin Deren. Bak ben aldım. Gelin. Ay hepsi geldi Deren, gördün mü? Bak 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 bak. At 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 Deren. Deren korkma korkma korkma. <laughs> Arkadaşlar Deren'in etrafını sardı kuşlar. Deren korkma korkma korkma. At at. Hayır öyle dökme, öyle dökme. Yavaş yavaş elinle at, yesinler. El... Korkma kızım. Tamam tamam gel. Gel, korktu çocuklar. Ay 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 kuşlar. Gel gel yanıma. Gel. Bir şey yapmıyor. Bizim fıstık gibi. Bak hepsini oraya döktün ya, bak şimdi hepsini yiyorlar. Hadi at. Gelin kuşlar gelin. Hadi at birazcık. Dök, hepsinin yanına gelsin. Geliyorlar geliyor. Ay geldiler. <laughs> Deren etrafına geldiler. Ama hepsini niye döktün? Aa, korkma kızım, bak mamayı yiyorlar. Ay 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 ay. Ve gel gel tut elimi. <laughs> Deren çocuklar, Deren ne yapıyor? Ne yapıyorsun Deren? Korkma gel. Gel mamayı yiyorlar. Gel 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 kızım. Bak senin döktüğün mamaları nasıl yiyorlar Deren? E bir şey yapmıyorlar ki sana. Hepsi geliyor mama yemeye. Sen mi döktün Deren oraya mamaları? Ay nasıl hepsi oraya birikti kızım. <laughs> Deren korktu çocuklar ya. Ne yapıyorlar? Korkma. Baksana ne kadar güzel mama yediler. Orada mama bitti diye hepsi kaçtı Deren. Güzel miydi kızım? Kuşları besledin mi Deren? Deren. Kuşları besledin mi kızım? Bay bay arkadaşlar. Deren bay bay yap. Görüşürüz de. Görüşürüz Deren de. Deren görüşürüz de kızım. Korkma korkma. Bir daha mı? Bir daha mı vereceksin? Tamam o zaman gel bir daha verelim. Alalım mı bir daha?
A.
Bir daha mı? Ama korkuyorsun.
Aa.
Tamam o zaman bekle, bir daha alalım.
Ben sesim söyle.
Efendim?
Şimdi ses yam.
Bitti mi mama?
Aa.
Tamam hadi gel, al parayı sana vereyim, sen mama al. Kuş aç elini, elini aç. Bir mama, üç. Bunları da al, bunları da al. Bekle, Deren mama alacak şimdi arkadaşlar. Hadi bunları abiye ver. Bize bir tane daha mama versin. Hadi git al gel. Çabuk. Evet. Aferin Deren. Gel. Gel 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 gel. Kuşlar senin etrafına gelmeye baş. Ay! Deren gördün mü? Bak oraya teyze mama attı. Oraya gitti kızım. Bekle birazcık doysunlar. Bekle. Şimdi senin yanına da gelecekler Deren. Hadi atmaya başla küçük küçük. Küçük küçük atmaya başla, gelsinler kızım. At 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 at. Çocuklar ne kadar çok kuş var burada. Deren yine atıyor ama korkacak yine. Yavaş yavaş dök kızım, yavaş yavaş. Allah Deren. Etrafını sardı hepsi. Mama yiyorlar Deren. Deren hepsi yanına geldi. Oradan el salla bana, el salla bana. Bir daha yok artık, el salla bana. Sonra başka zaman bir daha. Görüşürüz de. Onu atma ama. Onu alalım yerden. Yerlere çöp atmayalım.